Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte eFootball iki bin yirmi dört çekiyoruz. Gördüğünüz gibi eFootball iki bin yirmi dört güncellemesi gelmiş ve işte eFootball iki bin yirmi dördü ben girdim, oynadım ve şimdi de size gösteriyorum. Haydi o zaman açalım. Bu e, baya bu bir ay önce mi? Bir ay, abartmayın da bir üç gün önce, on gün önce falan geldi iki bin yirmi dört güncellemesi eFootball'a ve gördüğünüz gibi ben hemen yükledim. Yani şeyi güncelledim ve arkadaşlar eFootball iki bin yirmi dördü birazcık oynadım ve şimdi sizinle paylaşıyorum. Haydi o zaman başlayalım. Böyle Messi falan şey falan gelmiş. eFootball iki bin yirmi dört yazıyor zaten. Böyle oyun açıldı. Böyle bir yer sizi karşılıyor. Messi de burada. Hadi başlayalım. Oyunu daha yeni açanlar olursa, e, oyunu daha yeni açanlar olursa, yani daha yeni yükleyenler olursa onlara oyun bedavaya e, Neymar veriyor. Ne, Neymar'la Messi bedavaya veriyor. Mesela bana verdi bedavaya Neymar'ı, gördüğünüz gibi. Zaten burada da gösteriyor Neymar. Oyun hatta daha önce oyunda Neymar yoktu ve Neymar gelmiş. Böyle bir şey de var işte. Gördüğünüz gibi. Hadi o zaman uzatmayayım ve maça geçelim. Bir de ben oyuna daha yeni girdim. Yani daha yeni oyuna başladım. Daha yeni girdim yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha yeni girdiğim için param falan da hiç yok. Şimdi hemen bir oyun planına girelim. Ben böyle oyuna girdim, böyle şeyler falan yaptım. Bir sürü. Bir sürü kadro falan işte ayarladım. Kadroları falan ayarladım. Kadroda böyle bedava paket açtırıyor zaten size. Bedava paketlerden açtım. Şimdi o zaman oyun planı, planı diyelim ve göstereyim size kadroyu. Böyle arkadaşlar kadromuz. He, bütün oyuncularımı en iyi yere koymaya çalıştım. Böyle oldu. Bir şöyle yedektekilere bakalım. Eskiden şunlar vardı. Ben böyle bunları çıkartıp böyle yaptım. Bence güzel oldu şu an böyle kadro. Şunu koymak istemedim çünkü e, kötü oluyordu. Ama şöyle koysak gücünü. Evet. Buna e, oraya şunu geri mi koysak ya? Bakayım. Evet. En yüksek böyle yapabildim. Şu oyuncularımız, şu oyuncular vardı. Ben böyle paketi aça aça şey böyle Süper Lig paketi falan gelmiş. Onlardan da açtım. Şöyle Günok çıktı. Onlar işte çıktı bayağı bir. Zaten Süper Lig paketi niyeyse bir tane veriyor. Benim takımı görüyorsunuz zaten Manchester City.
Real Manchester istedim. Real Madrid benim takımım. Real Madrid'i seçtim ben takımı. Süper Lig'den seçeyim dedim ama Real Madrid seçeyim dedim. Yani bence Real Madrid daha iyi oldu. Hadi o zaman ilk maçımıza girelim. Şöyle bir de e, ilk maçımıza şuradan girelim. Ben girerim de hep oyuncular korkuyor. Yani ben de hiç kimse oynamak istemiyorum. Niyeyse işte koruyorlar beni. Evet, benim adım Icardi. Adım zaten görüyorsunuz Icardi sıfır sekiz sıfır sekiz Kero. Icardi sıfır sekiz sıfır sekiz Kero diye bana ulaşabilirsiniz. Oynadım bu teklif gücü güç. Evet, kolektif güç. Yanlış okumuşum. Evet, şimdi e, bizim kadro böyle. Şimdi maça giriyoruz. Maçımız bakalım kimle. Az önce gösterdi, göremedim. Bakalım kadro maçımıza. Evet. Milan'la maçımız, ilk maçımız Milan'la oldu. Yenmek istiyoruz. Yani yeneceğiz zaten de. Hadi. Bir de ben öbür hesabımda mesela Ronaldo falan aldım takıma. Ama Ronaldo seksen birlik olmuş. Niyeyse bilmiyorum da. O seksen birlik olmuş. Ronaldo. Bilmiyorum ama. Niye yaptınız ya işte. Bence kötü olmuş ya. Ronaldo bir de doksanlıktı galiba eskiden. Bilmiyorum da herhalde doksanlıktı. doksanlıktı eskiden galiba. Ee, herhalde eskiden doksanlıktı işte, şimdi seksen birlik olmuş derken gördüğünüz, gördüğünüz gibi Neymar'dan bir gol, gol geldi. Gördüğünüz gibi Neymar ilk dakikada, hatta ilk saniyede golümüzü attı. Şöyle göstereyim, zaten bayağı da güzel attı gördüğünüz gibi. Ha, orada adama çarpar düşündüm de. Karşımdaki adama çarpar diye düşündüm de. Çarpmadı, bence çok iyi oldu. Şimdi Messi koşuyor. Neymar. Messi. Oradan almaya çalıştı. Lion. Lion. Öyle değişik var. Futbol yabancı olanların adını çok bilmiyorum. Mesela Messi, öyle ünlü olan, olanları biliyorum. Gördüğünüz gibi Neymar'dan bir gol daha. Neymar'ın golleri bugün bitmiyor. Bugün iki gol de ondan geldi. Maçımızın da ilk dakikalarında golleri attı Neymar. Hemen Neymar'ı boşuna o kadar koymadım yani. Orada çok iyi oldu Neymar. Hepsini zaten ben ayarladım. Kadronun önü, arka, bütün oyuncuların iyi olduğu yere koydum. Yani bazıları koyamadım güzel bir yere. Çünkü bazıları kötü oluyordu koyduğum yerlerde. O yüzden öyle yapam, onu çok şey yapamadım. O yüzden birazcık kötü de oldu. Şöyle hop, Lionel Messi.
Uf. Şalım attı ama o işe yaramadı. Gördüğünüz gibi. üç numara kim mi? Evet. Onlar şimdi ta, ters mi çevireceğim ya telefonu? Neyse. otuz üç numara tam atacaktı, atamadı. Zaten önemli değil. Atamadıysa yani önemli değil. Zaten atacağını da çok beklemiyorum. Yani hani koyarken ben güçleri böyle oyuncu yapmaları falan bakmadım güzel kimi diye. Ama yüksek olan, gücü yüksek olanları koydum valla. Bence güzel bir kadro oldu. He. Galatasaray seçim mi dedim. Sonra işte seçmek istemedim. Hep, hep şeyden seçiyorum dedim. Süper Lig'in oyuncularını seçiyorum dedim. Hep yani Süper Lig takımından bir takım seçiyorum dedim. Çünkü ben her P E S açtığımda öyle yapıyorum. Hep öyle seçiyorum dedim. O yüzden ben de bugün Real Madrid seçtim. Bence yine iyi bir takım oldu. Ben yani bu takım da güzel oldu. Beşiktaş'ı bu arada oyuncumuz. Yani bizim oyuncumuz karşı takımın oyuncusu Beşiktaş'ta. Uf, o nasıl goldü? Kim o? Lionel Messi mi? Abi çok iyi gol attı bu arada. Şu adamı çalımla, ha evet, Lionel Messi adamı öyle bir çalım attı ki. Yani pozisyonu gösterseydim de maç sonunda zaten göstereceğim. Maç maç kırk üç dakika diyor da o kadar olamaz.
There will be three minutes added time.
Ben zaten bu takım zaten benden korkup çıkardı. Ne hocam? Ama hep yani bize yapıyor. Yanlış pozisyondan ya ben. Bunları kamera bozuk hocam ya. Hadi Günok. Bir şey diyeceğim, bu Beşiktaş'ın kalecisi Günok. Yani Beşiktaş'ın kalecisini yabancı takıma almışlar. İlk yarı bitti gördüğünüz gibi. Az önceki golü şuradan göstereyim diyeceğim de. Tamam. Önemli anlar diyor ya. Şuradan golleri hemen göstereyim.
I should have invested the first time.
Ben şöyle bir tane Neymar'ın golü.
Should have invested the first time.
Neymar'ın ilk golü şu gol.
Should have invested the first time.
Ben gidelim. Şu hangi goldü? Heh. Neymar'ın pozisyon öbür.
River now with a blur that can never run out, of course.
Aynı pozisyon böyle şey görünüşü.
Move with an unknown source.
Tamam.
I'm a cow, I'm watching the fours.
Geçelim bu pozisyonu, evet.
Nataka two round of applause.
Şöyle bir Lionel Messi'nin golü.
Haunioni ebu watching good doors.
Şu o mu?
Any statements stay on your toes.
Yok. Tamam, bu da ikinci golü Neymar'ın.
Nakuja pave. Mentally aid myself and the ones when I kwang on that door. Been time they won't let me be free.
Neymar'ın bu ikinci golü, bir de pis burun vurmuş lan.
Up for that pain to go deep on a borderline rage. I know I don't. Already they were giving me the antidote.
Ama bu da Lionel Messi de şöyle.
How you feel doing mess up with the federal? Last time I wrote for a medical.
Şunu bir daha göstereyim de.
Worst place I was in by far.
Yok değil de.
But you bet I'm gonna get it all. I get it all. I get it When I'm getting older, big and I'm bleeding, I O P. That is the beginning of an analogy.
Hangisi Lionel Messi?
Even now I'm running up and moving in threes.
Şu gole bakın be.
To the far east, on the borderline.
Bu gol vallahi adamlar çalım manyağı yaparak gol attı ya.
Been far less tears, but I still cry. I've been on the edge, but I get mine.
Ben vallahi atamaz diye düşündüm de.
Build up the empire. I'm setting out to define.
Çok pis hatta. Şaşırt, bayağı şaşırttı adamı.
Build up the new kind. Should have invested the first time.
Bunlar var. Hadi o zaman devam edelim, geçelim.
Quick announcement, it is now time for our special lottery. Please grab the tickets you were given when you're walking through the gates.
Bilmiyorum da. Yenmek istiyoruz yani bu maçı. Zaten yeneceğiz de yani. Hangi maçımızı yenemedik. Valla bir şey, bir de kaç gündür video atmıyorum. Yani attım da hep shorts attım. Hep yani shorts falan attım. Aa, bunlarda Lionel Messi var. E ne yapacağız? Bunlarda Lionel Messi var, gördünüz mü? Bir de ben hasta olmuşum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an Lionel Messi de zaten böyle. Onlarda da var. Yani biliyorum, bilmiyorum da. Burası bizim mi? Burası bizim mi? Bizim galiba. Bilmiyorum vallahi. Tamam bizim. Geleceğimizi bilmiyoruz da ne yapalım arkadaşlar işte.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Şaka değil bu arada. Yeni öğrendim abi. Turuncu olan bizim. Gel şöyle. Valla takımda en çok şey Amerika golü, Amerika oyuncusu var. Amerika oyuncusu değil de Amerikan takımından oyuncu var en çok. Amerikan takımında olan oyunculardan çok fazla var bunlar. Bizim kadroda. Bir tane takım var da Kulüp Amerika'nın bilmiyorum da herhalde öyleydi. Öyle bir tane takım var. Tam Amerika'nın mı onu bilmiyorum da o takım. Öyle bir tane takım var işte, en çok bizde o takımdan var. O takımdan çünkü bayağı açabiliyoruz. Neymar nereye gönderdim ben? Adam yani çok kısa bir pas atsa bile, çok kısa bir tane şut atsa bile gol atıyor ya. Günok. Beşiktaş'ın kalecisini <laughs> şeye koymuşlar ya. Hadi kafa. Aferin. Beşiktaş'ta Messi olsa zaten Süper Lig'den kaldırıp en Süper Lig yani. <laughs> De benim öbür hesapta dediğim gibi Ronaldo vardı. Messi Ronaldo'dan nasıl daha güçlü olabiliyor? Gördüğünüz gibi Messi on saat oyuna girdiğinizde Messi veriyor. Bir de e, ben bayağı paket açtım ama bir tane bile öyle Ronaldo falan çıkartamadım.
Substitution for Milan, number eight. Coming on the field is number ninety.
Çıkarttıklarım Neymar'la Messi zaten kendisi veriyor. O yüzden hiçbir güzel karakter çıkartamadım yani.
Güzel bir karakter çıkarsaydım vallahi iyi olacaktı. Çıkartamadım yani. Yok çıkartsaydım vallahi. Böyle Roberto Carlos falan işte güzel olurdu. Zaten onun için bence oynayıp girdiğimde vermezdi. Zaten ama bir şansımızı deneyelim dedim. Öyle zaten ee, istiyorsanız maçı burada kapatalım. Çünkü biliyorsunuz ki e, on beş dakikadan fazla çekemiyorum. Yani izin vermiyor yüklememe. O yüzden şimdi on iki dakika oldu. O yüzden şimdi arkadaşlar onu yapamam. Size hemen şöyle oyundan çıkma. Çıkma var mıydı? Çıkma yok. O zaman istiyorsanız hemen burada bitirelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki P E S videosunda görüşürüz. Bye bye. Buf.